Merhaba sevgili dostlar. Bu videomda sizlere kısaca mindfulness kavramı ve bilinçli farkındalık hakkında bilgi vereceğim. Asya'nın Budist geleneklerinden geliştirilen bir meditasyon biçimi olan mindfulness, dikkatin bilinçli olarak ve yargılamadan şimdiki ana, buraya getirilmesidir. Peki bu neden önemli? Çünkü bizim dikkatimiz genellikle şimdiki anın dışında pek çok farklı yerdedir. Geçmiştedir, gelecektedir, insanların düşüncelerindedir. Bizim kendimizle ilgili olan düşüncelerimizdedir. Başaracağımıza ya da başaramayacağımıza dair bir takım kalıplardadır. Bunlar bizim dikkatimizi şimdiden, yani bu anda olmanın verdiği büyük mutlak güçten uzaklaştırarak karanlık bir bölgeye götürür. Bu nedenle gerçek potansiyelimizi kullanamıyoruz. Gerçek potansiyelimizi, içimizde saklı olan gücü kullanabilmek için bizim bu tür düşüncelerden kurtulmamız şarttır. Geçmişi düşünmek ya da gelecekle ilgili bazı planlar yapmak her zaman kötü müdür? Tabii ki değil. Bunu bir araba kullanmaya benzetebiliriz. Araba kullanırken şehir içinde dikkatimizi önümüzdeki 50 ila 100 metrelik bir mesafeye, şehirler arası yolda ise biraz daha uzağa 400 metrelik mesafeye veririz. Yine araba kullanırken arada bir aynalara bakarız. Ancak hiçbir zaman başımızı geriye tam olarak çevirerek araba kullanmayız. Böyle bir durumda kaza yapmamız kaçınılmazdır. Yine araba kullanırken önümüzdeki 2,5-3 kilometrelik mesafeyi görmeye çalışmayız. Göremediğimiz yollardaki engelleri düşünüp önlem almayız. Hayatta tıpkı araba kullanmak gibidir. Geçmişte yaşananlara takılıp kalmak ya da gelecekte olması muhtemel olumsuzlukları düşünüp bugünümüzü içinden çıkılmaz hale getirmek son derece yanlıştır. Tabii ki geçmişte yaşananlardan ders alacağız ya da geleceğe dair planlar yapacağız. Ancak çoğumuz bunu yaparken bugün sahip olduğu iyilikleri ve güzellikleri kaçırıyor. Esas sorun da burada başlıyor. İşte araba kullanırken önümüzdeki kısa mesafeye odaklanmak içinde bulunduğumuz andır. Mindfulness temelli birçok yaklaşımın amacı bütün dikkatimizi, konsantrasyonumuzu şimdiki ana ve buraya getirebilmektir. Çünkü gücümüzü ancak şimdi de ve burada açığa çıkarabiliriz. Gelecekte olabilecek bazı senaryolar, bazı tehlikeli durumlar olabilir. Ancak biz gelecekte yaşamıyoruz. Şimdiye bu nedenle ihtiyacımız var. Günlük yaşamımızda hepimizi yöneten bir otomatik pilot var ve bu otomatik pilot bizi bir şey düşünmeden tepkisel, duygusal ya da dürtüsel bir şekilde harekete geçiriyor. Farkında olmadan otomatik olarak verdiğimiz bu tepkiler beynimizin daha verimli çalışmasını sağlıyor. Çünkü her gün tekrarladığınız, rutin olarak yaptığınız işleri her seferinde yeniden öğrenmeye çalışmak beynimizi bir anlamda boşa meşgul etmektir. Örneğin bisiklet sürmeyi, yüzmeyi her seferinde yeniden öğrenmeyiz, değil mi? Düşünün bir kez. Bu eylemleri yapmak için her seferinde yeniden öğrendiğinizi.
Bu ne kadar büyük bir vakit kaybı olurdu, değil mi? İşte bu vakit kaybını önlemek için beynimiz bir takım otomatik davranış kalıpları geliştiriyor. Bunlar aslında son derece işlevsel çalışıyor. Bu işleri bir kez öğrendikten sonra ekstra bir vakit ve enerji harcamadan, çok da fazla düşünmeden otomatik olarak yapıyoruz. İşte biz buna alışkanlıklar diyoruz. Bu bizim hayatımızı oldukça kolaylaştıran bir şeydir. Ancak burada bir tehlike de var aynı zamanda. Bazen beynimiz daha önce yaşadığımız olaylarda deneyimlediğimiz duygularımıza göre davranış kalıpları geliştiriyor. Örneğin çocukluğunuzda anne veya babanız ortaya çıkan problemlerde bağırmayı, kavga etmeyi seçtiyse sizin de beyninizde bir problemi çözmek veya bir tartışmayı kazanmak için bu şekilde davranmanız gerektiği kodlanmış olabilir. Bu nedenle birçok insan ilişkilerini sürdürürken farkında olmadan daha önce öğrendiği bu davranış kalıplarına göre hareket ediyor. Bizler yaptığımız birçok şeyi farkında olmadan yaptığımız için bu tepkilerimizi de böyle veriyoruz. Örneğin trafikte bir sürücü gereksiz bir şekilde kornaya bastığında verdiğiniz aşırı tepkiyi bilinçli mi verdiğinizi zannediyorsunuz. Burada verdiğiniz tepki belki de daha önce size karşı yapılmış bir olumsuzlukta yeterince veremediğiniz tepkinin bir dışa vurumu. Gerçekten de günlük hayatta böyle otomatik olarak yaptığımız o kadar çok şey var ki. Örneğin gece kalkıp pek de farkında olmadan buzdolabına gidip bir şeyler atıştırmanın da altında tamamen bu daha önce öğrenilmiş davranış kalıpları yatıyor. Veya kalabalık bir ortama girdiğinizde tanımadığınız yabancı insanların bulunduğu bir yerde rahat mı, gergin mi olacağınızı belirleyen de bu alışkanlıklarınızdır. Bunların hepsi birer kalıp ve bunların hiçbirinde bizim bilinçli bir müdahalemiz yok. Hayatınızda herhangi bir problem yaşıyorsanız, ki bu bir özgüven sorunu olabilir, toplum önünde konuşma kaygısı olabilir, bir beceri yapamayacağınıza dair bir inanç olabilir. Bunların hiçbiri gerçek düşünceleriniz değil. Bunlar sizin beyninizde zaman içinde oluşmuş olan alışkanlık kalıpları. Yani toplum önünde çıkıp konuşma konusunda isteksizseniz ve bunu sürekli yapmak beyninizde bir kaçma mekanizmasına dönüştüyse siz hiçbir şekilde tanımadığınız insanların karşısına çıkıp konuşamazsınız. Çünkü beyniniz bunu öğrenmiştir. Orada olmanın riskli olduğunu, kaçmanın güvenli olduğunu siz beyninize öğretmişsinizdir. Ve sonra müdahale etmek, bir takım taktikler geliştirmek, düşüncelerinizi değiştirmek çok daha zahmetli olacağı için, bununla ilgili emek harcamak çok daha uğraştırıcı olacağı için bunu yapmaya gerek de kalmaz. İşte mindfulness dediğimizde aklınıza bütün bunların çok daha fazlasını içinde barındıran, şimdi ve burada hissedebileceğiniz kişisel bir mutlak güç ve özgürlük gelebilmeli. Bilinçli farkındalık ve bilinçli hareket edebilmek, bilinçli düşünmek, bilinçli hissetmek ve bilinçli davranmak. Her ne yapıyor olursak olalım bizim kontrolümüzde ve bilincimizde olmalı. Ancak çoğumuz seçimlerimizi bilinçli yapmıyoruz. İşte mindfulness'ın temel amacı her şeyi bilinçli yapmamızı sağlamaktır.
Gerçekten kendi hayatınızı sorguladığınızda aldığınız kararları, yaptığınız seçimleri çok da bilinçli yapmadığınızı fark edeceksiniz. Acaba bu seçimler bize dayatılan seçimler mi? Ben gerçekten ne istiyorum? Bu tercih ettiğim şey gerçekten benim tercihim mi? Tercihlerimi bilinçli seçimlerimle ben mi yapıyorum? İşte bu sorulara evet diyebilen küçük bir azınlıktaki insan her anlamda özgür, her anlamda mutlu bir birey olma potansiyeli taşıyor. Kendi seçimlerini yapan bir insan özgürdür ve aldığı kararın sorumluluğunu üstlenir, doğrularının ya da yanlışlarının kendi tercihi olduğunu bilir. Bundan dolayı suçlama eğilimi taşımaz ve şunu söyler: Bu benim seçimimdi. Bunu ben tercih ettim. Sonuçları da tamamen benim sorumluluğumdadır. Başkalarını suçlamak, günah keçisi aramak, kendini kurban, mağdur gibi hissetmek, bununla ilgili bedeller ödemek söz konusu değildir. Bizim düşüncelerimiz aslında kendini doğrulayan bir kehanettir. Düşünceler duygulara dönüşür, duygular bir takım bedensel duyumlara dönüşür. Bedenimizdeki bu duyumlar da bizi bir takım davranışlara sevk eder. Bu ne demek? Ben zihnimde bir takım endişe verici düşünceler üretiyorum. Gelecekle ilgili kaygılar üretiyorum. Bir takım olumsuz senaryolar üretiyorum. Sonra ben bunları düşünürken negatif bir ruh haline giriyorum. Bu duygu düşüncelerimden bağımsız bir şekilde hislerimi de etkiliyor. Sonra bu hisler bedenime yansıyor ve bedenimde bazen göğsümde bir sıkışma, bazen midemde bir yanma, bazen başımda bir ağrı, bazen bütün bedenimi kaplayan bir ağırlık hissi gibi bedensel duyumlar ortaya çıkıyor. Sonra bedenim böyleyken ben de haliyle çok rahat davranamıyorum. Negatif davranışlar sergiliyorum, kendimi kötü hissediyorum ve farklı farklı bir takım tepkiler veriyorum. Burada ne oldu? Düşünceler duygulara, duygular bedensel duyumlara, bedensel duyumlar da davranışlara dönüştü. Biz bilinçli bir şekilde farkındalığımızı düşüncelerimize yöneltebilirsek, düşüncelerimiz bilinçli duygulara, bilinçli duygular bilinçli bedensel tepkilere, bilinçli bedensel tepkiler de bilinçli davranışlara götürecek bizi. Biz genellikle düşüncelerimizi çok az sorgular, onlara çok az dikkat eder ve onları değiştirmek için çok az bir şeyler yaparız. Genellikle düşüncelerimizi sanki mutlakmış gibi, sanki ilahi bir dokunuşmuş da hiçbir müdahale yapılamazmış gibi kabul ederiz. Mindfulness ile farkındalığımızı düşüncelerimize yönelterek sadece birkaç soruyla, bazen sadece fark etmekle onlara müdahale etmeyi başaracağız. Peki neden mindfulness'a ihtiyaç duymalıyız? Öncelikle dikkatimizi buraya getirmenin vermiş olduğu sorumluluk duygusuna erişebilmek. Bunu başardığımızda kendi bilinçli seçimlerimizi yapabileceğiz.
Artık seçimlerimiz bizim kendi tercihlerimiz olacak. Böylece biz rüzgarda sürüklenen bir yaprak gibi oradan oraya sürüklenmeyeceğiz. Neyi istiyor ve neyi tercih ediyorsak onun peşinden gideceğiz. Günümüzde pek çok insanın yaşadığı diğer bir sorun da konsantrasyon ve odaklanma problemidir. Çünkü dikkatimizi dağıtacak o kadar çok uyaran var ki. İşte mindfulness dikkatimizi buraya getirerek her ne yapıyor olursak olalım buna odaklanmamız konusunda araçlar sunuyor. Aynı anda pek çok şey yapmak kolay değildir. Bizim beynimiz aynı anda pek çok şey yapmak konusunda tasarlanmamıştır. Bizim beynimiz bilgisayarlar gibi çoklu görev mantığıyla çalışmaz. Aksine tekli görev mantığıyla çalışır. Mindfulness bu konuda da size yardımcı olacaktır. Kendinizi çöp düşüncelerinden arındırabilmek ve zihnimizi daha steril tutabilmek için de mindfulness uygulamalarını kullanabilirsiniz. Çünkü gün içinde zihnimizi bir şekilde meşgul eden o kadar çok çöp düşünce birikir ki bunlardan kurtulmada da mindfulness'ı kullanabilirsiniz. Arada bir kendiniz için bir alan açtığınızda, bir meditatif çalışma yaptığınızda, bir bilinçli farkındalık egzersizi uyguladığınızda zamanda bir boşluk açarsınız ve zihninizde dolmuş olan çöpler boşalır ve orayı rahatlatmış olursunuz. Bunu bilgisayarınızdan sildiğiniz dosyaların atıldığı çöp kutusunun kalıcı olarak boşaltılmasına da benzetebiliriz. Zihnimizde çok fazla depoladığımız, gereksiz diyebileceğimiz birçok bilgi var. Bu bilgileri zihnimizden sildiğimizde bu bize daha güzel bir alan açıyor ve çok daha rahat ve huzurlu hissedebileceğimiz bir ruh haline kavuşuyoruz. Dolayısıyla mindfulness'ı gerek mental, gerek psikolojik, gerek duygusal ve gerekse sosyal hayatımızın birçok alanında bizi şimdiye ve buraya getirerek daha işlevsel bir alanda kullanabilirsiniz. Başarılı olmak, mutlu olmak, iyi hissetmek sadece yaptığınız işe odaklanmakla mümkündür. Ne yaparsan sadece ona odaklan. Aynı anda birçok şey yaptığınızda aslında onların hiçbirini keyifle yapmadığınızı fark edersiniz. Bu nedenle mindfulness uygulamalarını hayatınızın tamamına yaydığınızda yaşamınızı iyileştirmek ve güzelleştirmek daha mümkün olacaktır. Bitirirken beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Bir sonraki videomda mindfulness uygulamalarını nasıl yapacağınızı anlatacağım. Hepinize saygılar sunuyorum.